Bismillahirrahmanirrahim. Bismillah, bismillah, bismillah. Oğlum tamam. Ay senin ağzına tüküreyim ben.
Merhaba arkadaşlar, yepyeni videoya hoş geldiniz. Arkadaşlar, baban nerede, baban nerede, baban ortalıkta gözükmüyor, baban nerelere kayboldu diye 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 en sonunda babamı ikna ettim. İş çıkışı evde yakaladım. Daha adam üstünü çıkarmadan ben de bir video çekeceğiz, takipçiler istiyor dedim. Neyse sizin, bak benim hatırım değil de sizin hatırınızı kırmadı. Geldi. Bu videonun konusu şimdi B M W E altmış M beş tepkin, reaksiyonun, bu arabayı beğendin mi? Bu araba nasıl senin gözünde?
Güzel. Konforlu araba. Güzel.
Konforlu.
Güzel.
Dıştan nasıl?
Allah kaza bela vermesin.
Abi cümlemize.
Dışı da güzel.
Dıştan bakın da biraz diyor ki rengi falan biraz tuhaf bu arabanın.
Ee, zevklerle renkler tartışılmaz. Yani e, modeline göre çok güzel, temiz. Allah kaza bela vermesin. Hiç kimseye inşallah.
Abi cümlemize.
İzleyicilerine de aynı şekilde. İnşallah yüreğim, yüreğim ağzıma gelmeden e, bir test mi yapacağız artık, ne yapacağız?
Evet. İstersen sana bunu var vereyim, Sıla yolunda bununla git.
İyi, Allah razı olsun.
<laughs>
Ben yaşlı adamım. Kendi arabamla giderim ben.
Senin araban da şakmaka üçüncü sıraya gidecek değil mi şimdi? Türkiye.
Hatırlamıyorum. üç dört herhalde.
Bu araba herkes, herkes bu araba hakkında abi niye bununla gidiyorsun diyorlar. Benzin çok yakar diyorlar. Ben diyorum fazla yakmıyor bu araba. Sen ne diyorsun o konuda?
Bir on yakıyor mu otobanda?
Biri on yakmaz. Şehir dışı belki bire yedi sekiz. Şehir içi bire iki üç falan. Fazla yakmıyor aslında.
Yok.
<laughs>
<laughs> Doğru. O zaman petrollere çalışıp gideceksin. Hadi bakalım.
Ama sen ne diyorsun bu konu, bu araba hakkında? Sen olsan bu arabayı alır mıydın?
Valla yani senin gibi genç olsam alırdım. Bundan önceki bindiğim arabalardan daha rahat. Yani senin bindiğin arabaları kastediyorum. Daha rahat, daha konforlu. İşte e, sadece koltuklarda bir masaj yapan cinsinden olsaydı daha güzel olurmuş.
Bu masaj yapmıyor da bu, bu da tutuyor seni bak.
Evet, fark ettim onu.
Bak.
Yani çok rahat araba. Ayaklarını rahatlıkla uzatabiliyorsun. Ee, ha, bak sağda solda tutuyor yani.
<laughs> Tutuyor değil mi? <laughs>
Güzelmiş.
Ama sen bence benim bildiğim kadarıyla B M W ile pek aran yoktu.
Oo. Ya B M W benim e, favorim değil. Ben genelde B M W'nin e, parçaları çok pahalı.
Niye değil?
E, normal Mercedes ve e, diğer Golf'ler, e, Volkswagen'larla kıyasladığın zaman B M W'ler biraz daha e, pahalı ve e, ufak tefek hataları e, yüksek rakamlarla halledilebiliyor bunlarda. Yani zengin işi birazcık.
Yani. Biz de zaten o yüzden sadece pazardan pazara sürebiliyoruz. <laughs>
Yani pazar arabası. Senin için pazar arabası yoksa
Mazota zaten yetişemiyoruz, şey, benzine yetişemiyoruz. Arabaya çalıştırdığımız zaman ona göre gidiyor.
şehir içerisinde ve durduğu yerde çok yakar.
Aynen.
Ee, bundan izine giderken de dikkat etmen lazım.
E, İzne gidiyoruz da işte tereddüt içindeyim, gitsek mi gitmesek mi falan.
Yo-, yoğun trafikte
Ben diyorum kapılarda falan itekleyeyim artık arabayı, çalıştırmayayım. <laughs>
yani şey boşalacaksın, iterek götüreceksin.
Sonra demesinler bak böyle bir arabaya biniyor, iteliyor falan.
İşte her şey derler. Derler. Olsa da aynen derler.
Yapmadıysan da derler diyor, öyle mi?
Of. Şuna bak. Öf. Bismillah, bismillah, bismillah. Oğlum tamam. <laughs> Üç dedik de bu kadar da olmaz yani.
Neyse bu yolun sonunda zaten artık atraksiyon parasını alırız ya.
Bak.
<laughs>
Valla senin A M G'den daha iyi bence.
Diyorsun.
Tabii ondan da binmiştik. O, o muydu yoksa R S, R S yedi.
R S yedi değil o.
R S yedi tamam. E, tamamen güzel.
Ama ne diyorsun böyle?
Güzel de.
Bak şöyle hissettiriyor. Sen ondan hoşlanıyor musun?
Aynen.
Ben pek hoşuma gitmedi onu.
Evet. Oğlum bindiğin zaman, bastığın zaman hissedeceksin yani. Maşallah. Bismillahirrahmanirrahim. Tamam.
Uçuyoruz. <laughs>
Tamam. Yavaş oğlum. Yavaş. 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 İyi ki yemek yemeden çıktık.
E ben o yüzden zaten seni hemen dışarıda yakaladım ya.
Yoksa biz. Yavaş.
Biz en iyisi bu arabayı sana verelim bir günlüğüne. Senin minibüsü bize alalım. Sen buna bir uzun yolculuğa git.
Ben böyle arabalara gittiğim zaman ben de senin gibi deliyim. Ayağımın şeyi tutmaz. E, ayarı tutmaz.
E canı sağ olsun canım, ne olacak?
E, bir sürü ceza gelir arkamdan. Sana gerekmez.
Araba araba ben varım diyor yani. Hem virajlarda hem şeylerde ben varım diyor.
Gidiyorum ben diyor yani.
Güzel. Burada istersen fazla basıp da ehliyeti aldırma.
Diyorsun.
Ha.
<laughs>
Buralarda kamera var. Anladık. Tamam. Burada normal yürü, şey yap.
Ama bunun kalkışı da güzel.
Güzel güzel. Araba güzel. Maşallah var. Benim hoşuma gitti. Yani hem bana göre A M G'den daha güzel.
Şimdi sen diyorsun ki A M G'den daha güzel bu.
Kalkışı filan. Yüzü geçme istersen. Yüzü geçme. Oğlum yüzü geçme.
E yüzü geçmiyor mu ya?
Bak.
Sen şimdi yemeğin pişiyormuş sıcak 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 ya şimdi yemeği kaçırmayalım.
Ya tamam da şimdi polis polis olur buralarda. Tam
Ha böyle insana geliyor ondan sonra e, vitesi küçültmem gerekiyor, benzin gidiyor o zaman bak.
kamera var buralarda. Kamera var oğlum, yavaş ol.
Nerede?
Tamam. Bu yol üzerinde kamera var. Bak sokağın başında kamera vardı. Ay senin ağzına tüküreyim ben. Oğlum yavaş lan yavaş.
Şimdi ben diyorum ki benim babam da seviyor hızı ama inanmıyorlar biliyor musun?
Allah Allah. Tamam severiz severiz de. Yani ehliyeti kaptırmak için elinden geleni yapıyorsun.
<laughs> O değil de benim sizi ter bastı.
Beni de ter bastı. Değil hızdan değil. Şimdi bir köşeden çıkacak buralar. Ee,
Bir tur daha atalım mı?
yok yok. Evet.
<laughs>
Yeter. Bu kadar yeter.
Bir tur daha atalım ya.
Yo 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 yok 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 yok.
Bir daha atalım. Bir tane daha atalım ya.
Evet. Evet.
Şu tüneli dönelim bari. Bir tane tünel tünel.
Yok yok yok. Allah Allah.
Bak sesi de güzel arabanın.
Hadi bakayım ha. İlla.
Frenlerimiz biraz bitik ama o değişecek yani.
Hmm.
Aa.
Ne oldu?
Araba bozuldu.
Yok canım.
Benzin bitti, ne olacak?
Benzin bitti. Ee,
<laughs> Diyor mesela bu arabanın bir sıkıntısı var, o da benzin.
e, bu basmaya şey yani. E,
Aha, burada. Ama hak ediyor, yaksın yani.
hak ediyor da.
Ben diyorum ki Türkiye'deyken bir on iki depoyla giderim.
Kaç litre alıyor depo?
Bu aşağı yukarı altmış, yetmiş litre herhalde bunun deposu.
Kaç kilometre gider? üç yüz, dört yüz.
Yo, düzgün sürersen uzun yolda beş yüz kilometre atıyor dolu depoyla.
O zaman dört bin.
Ama sağ ayağına bastığı zaman iki yüz elli üç yüze kadar iniyor.
Oo. Alırsın bir on on iki depo alırsın.
Mercedes'te o ilk eski modelle o bir depoyla gittiydik. Karaman. Ama onun motoru altı bin iki motordu.
Bu kaç motor?
altı nokta iki. Bu, bu beş nokta sıfır. Ama bu on silindirli. O sekiz silindirliydi.
Yani
O sekiz kardeş doyuramadıydık. Bakalım bu on kardeş bunu nasıl doyuracağız? <laughs>
bakacağız. Yazarsın buradan çıkarken yazarsın kaç depo aldı.
Zaten herkesin merak ettiği o. Bizim de video konumuz başlık öyle olacak. Bu arabayla kaç defa öyle Türkiye'ye vereceğiz. Ama senin gözünde nasıl?
Yani
Şu basma falan neyse ama araba genel anlamda.
ben bu arabalarda tek çekingem yani bu uzun e, trafik, yoğun trafik olur da bekleme yaparsam orada sıkıntı yapabilir, hararet yapabilir, otomatik.
İşte orada sıkıntı. Zaten bunun şanzımanı biliyorsun değil mi? O eski Formula bir şanzımanı.
Evet.
Çok beklediği zaman şey debriyajı balatayı ısıtıyor.
Is, ısı, ısıtır ve sıkıntı açabilir. Ben tek endişem o. Yoksa başka bir endişe verecek bir araba değil bu.
İnşallah sıkıntı olmaz. Fazla beklemeden gideriz yolumuza.
İnşallah, inşallah.
Arkadaşlar bu videomuz da böyleydi. Bu arabaya da babam bir tepki yaptı. Beğendiyseniz beğenmeyi unutmayın. Bak fazla beğeni gelmezse artık babam beni bisikletle gönderecek bundan sonra. O yüzden videoya bir beğeni alalım. Kendinize iyi bakın. Abone değilseniz abone olmayı unutmayın lütfen. Hadi bakalım.
Aynen.
Kalın sağlıcakla. Kapat la kapat.